Burada aslında bizi çok mutlu eden, hep birlikte yıllardır inandığımız bir doğrunun peşinden giderken karşımıza gelen nefis genç kadınların coşkuyla, cesaretle, umutla buradan ayrılma hayalleri. Ve bunu yaparken tabii ki o kardeşlik, kız kardeşlik ve kız neşesinin de pekişiyor olması. Bizim istediğimiz burada yaratılanların, burada sunulanların, burada hep birlikte kolektifte oluşan, üretilenlerin kalıcı iyilik ve aslında kalıcı bir iyileşme yaratması. Çünkü hepimizin bu dünyaya ve kolektifte bütün topluma dair nefis hayallerimiz var. Bu hayalleri gerçekleştirmek ancak birlikte olduğumuzda mümkün. Burası o birlikteliğin çok güçlü bir örneğini oluşturuyor. O yüzden burada hep birlikte 15 senedir yaptığımız gibi bundan sonrasında da o kalıcı etkiyi yaratmak üzere tüm gücümüzle yaratmaya, üretmeye devam edeceğiz.